Bunlar yine alkışlamaya başladılar dışarıda. Saat dokuz mu oldu? Dur bakayım. Sağ olun. Sağ olun vatandaşlarım.
Para A M K.
Bak beni alkışlıyorlar. Sağ olun. Sağ olun. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Yeter ama yani. Bu kadarına da artık fazla yani. Tamam biliyorum yani. Dünyanın en mükemmel insanı olabilirim. Ee, ama bu kadar uzatmanın alemi yok. Tamam bir dakika durun. Tamam diyorum. Tamam. Tamam diyorum. Tamam. Bir dakika. İlgileneceğim. Bir dakika kardeşim. Tamam anladım. Niye hala uzatıyorsun? Allah'ım kafayı yiyeceğim. Yeter artık. Allah'ım ne yapacağım? Yeter diyorum artık. Daha ne var? Allah'ım tamam sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Tamam. Sağ olun. Evet. Ee, Allah razı olsun Tuzla halkından. Halkım görüyorsunuz. Halkıma layık olmaya çalışıyorum. Çok sağ olsun. Bütün Tuzla beni izliyor şu an. üç yüz bin kişi şu an yayınımızda şu an. Sağ olun. Evet.